Ne tarz müzik dinliyorsunuz Cemil Bey?
Mesela ben Sığır Gibi türküsünü çok severim.
Aa, hiç duymadım.
Ya var ya hani aşkını bir sığır gibi senelerdir sakladım. Karı komuş gitmiş sığır gibi ne saklan senelerdir.
<laughs> Ay ilahi Cemil Bey, o sığır gibi değil, sır gibi.
Öyle mi ya? Enişte yok mu ya?
Enişte derken?
Ya senin herif diyorum.
Rahmetli oldu ya.
Öyle mi? Ne zaman?
26 sene oldu.
Hiç duymadık vallahi. Neyse. Böyle yalnız olmaz. Bak koca güzel de bir evin var. Düşünmemiyorsun bir evlenme mevlenme.
Yok, henüz hazır değilim. Pardon, komik olan ne?
Gelmişsin 80 yaşına. Hazır değilim diyor. <laughs> Ya ben horata ediyorum öyle. Şaka ederim yani.
Cemil Bey, benim günüm var da şimdi bana müsaade.
Ne zaman gelecek?
Ay ne bileyim ben.
Ya gitmeden sizin ayak yolunu bir kullansam.
Ne?
Tuvaleti derin. Ya bizim Bekir alafranga tuvalet taktırdı. Boru eğri kesilik. Neyse ya boş ver, kahvede giderim tuvalete de. Öyleyse ben gideyim belli. Giden mi? Git diyorsun. Anladım. Hay dilime eşek arısı soksun.